Güzel İzmir'de bu güzel mozaiği uzun yıllar boyu hep birlikte yaşatabilmek dileğiyle diyoruz. Dünya Romanlar
Mesela Cipsi Mısırlı demektir. Bu doğrudan doğruya Ejipsiyen lafından dolmadır.
Barış içinde yaşayacağız, özgürlük içinde yaşayacağız. İzmir'i de biz ondan seviyoruz. İzmir bizim için çok kıymetli. Çünkü İzmir insanıyla, İzmir Bürokrasisiyle, belediye başkanıyla, tüm insanlarıyla, halkıyla örnek bir şehir. Tüm dünyayı gezen bir kardeşiniz olarak dünyada böyle bir şehir görmedim. Herkese önem veren, herkesi sayan, herkesi seven, herkes için bir şeyler yapmaya çalışan bir insan profili var İzmir'de. Küçüğünden büyüğüne kadar herkese saygı gösteren, insan haklarını, demokrasiyi, özgürlüğü ön planda tutan bir şehir var.
İzmir should be Başkent of Roma Academia. And with proudness, let me tell you that Doctor Professor Ian Hancock still has a wish to donate his five or six thousand private books and archive that many Roma archives as well as archives from India would come to here in İzmir to be a food, a mental food, academic food for the Roma in İzmir and for the Roma in, in the world.
Toplumsal yaşamda var olan tüm dezavantajlı durum ve eşitsizlikleri ortadan kaldırmak, farklılıkların bir aradalığını sağlayarak ortak yaşam iradesini sürdürmek amacıyla eşit bir yurttaşlık mümkün anlayışıyla hareket ediyoruz. Uluslararası Romanlar Günü'nü bu eşitsizliklere karşı bir farkındalık oluşturmak ve Roman kültürünün tanıtılması amacıyla kutluyoruz. Gallius bir şey söyledi, yüreğime dokundu. Dedi ki bizim ülkemiz yok. Ama sevgili Gallius, sizin şehriniz var. İzmir sizin şehriniz. Bunu şu rahatlıkla söylemek istiyorum. Yarın Konak Belediye'mizin öncülüğünde Roman Kültür Merkezi'nin açılışını yapacağız belediye başkanımla beraber. Pandemiyle birlikte bu düzensiz gelirlerinin daha da azaldığını biliyoruz. Belediyemiz pandeminin başından itibaren derinleşen yoksullukla mücadele etmek için Roman hemşerilerimizin de dertlerine derman olmak adına onların taleplerini karşılamaya devam ediyor ve devam edeceğiz. Köklü çözüm bu ülkenin insanların farklılıklarıyla özgürce yaşadığı demokratik, adil ve eşit bir yaşamı inşa etmekten geçiyor. Demokrasiyi yüceltir, ülkemiz ve şehrimizde egemen kılabilirsek refah da artar. Bu refahı adil ve eşit bir şekilde paylaşmanın da önü açılır. Çünkü demokrasi ve insan haklarını gözetmeden, eşit yurttaşlığı sağlamadan bir şehrin veya bir ülkenin bir bütün olarak refahını arttıramaz, sadece belirli bir zümrenin daha da fazla zenginleşmesine yol açarsınız. Bu, bu sebeplerle bugün Dünya Romanlar Günü'nde bir kez daha yüksek sesle haykırıyoruz.
Bir arada eşit, adil ve onurlu bir yaşam herkesin hakkıdır. Temennimiz ön yargılardan ve ayrımcılıktan uzak, eşit bir yurttaşlık ve farklılıkların bir arada yaşandığı bir hayatı İzmir'den başlayarak inşa etmektir. Roman hemşerilerimizle çok renkli, çok sesli ve çok zenginiz.
Türkiye'de çok ciddi bir ayrımcılık meselemiz vardır. Ve ayrımcılık meselesinin de son dönemde en önemli göstergesi ben kesinlikle ayrımcı değilim ama, ben kesinlikle ırkçı değilim ama diye başlayan cümlelerdir. Çok dikkatli olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. İkincisi, sevmek tanımakla başlar. Tanımadığınız, dokunmadığınız, evine girmediğiniz insanları klişeler üzerinden yorumlarsınız. Bu tanımak değildir. Bunun üzerine kurulu olan sevginin de gerçek sevgi olduğunu düşünmüyorum. O nedenle biz siyasetçiler seçim zamanı evinizin önüne gelip oraya aynı veya nakdi yardım bırakıp elinizi de zor, zorla sıkıp iki dakika sonra kaçıyorsak bize güvenmeyin. Artık taşıma suyla değirmen dönmez. Taşıma suyla değirmen dönmüyor arkadaşlar. O nedenle çok dürüst olmamız gerekiyor. Şöyle bir meselemiz var. Türkiye'de on sekiz yıldır yoksulluk kesinlikle azalmadı. Kesinlikle azalmadı, arttı. Mevcut iktidar yoksulluğu çözemediği gibi idare ederek oy devşirme yöntemini seçti. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak aynı tuzağa kesinlikle düşmemeliyiz, düşmeyeceğiz. Peki bu tuzağa düşmediğimizin en temel göstergesi nedir? Yerel yönetimlerimizin yaptığı icraatlardır. Kesinlikle ben buna inandığım için savunuyorum. İnanmadığım şeyi savunmam. Bakın bizim belediyelerimiz onların yaptıkları iktidarda yapacaklarımızın güvencesidir. Türkiye'de C H P yerel iktidarı alırsa yardımları azaltır şeklinde bir propaganda vardı, hala var. Aksine yerel yönetimlerimiz sosyal yardımları iki katına, bazı belediyelerimiz üç katına çıkardılar. Ama bir şey daha ekledik. Biz medyatik hayırseverlik yapmıyoruz. Medyatik hayırseverlik insan onuruna, haysiyetine en ciddi aykırı olan tavırdır. Bundan uzak duruyoruz. Eğer Türkiye Cumhuriyeti'nde etkin, kapsayıcı, hak temelli, haysiyet, insan haysiyetine ve onuruna saygılı bir sosyal devlet inşa edemezsek Bu utanç verici ilişki tarzı devam eder. Pandemi nedeniyle sosyal hizmetlerde insanların en temel ihtiyaçlarına odaklanmak zorunda kaldık. Bu sınavı da yerel yönetimlerimiz başarıyla verdi. Genel Başkanımızın çok önemsediği sosyal devleti, Türkiye'de gerçek bir sosyal devleti inşa etme vaadinde bulunuyoruz. Romanların çok temel meselelerinin farkındayız. Birincisi, demin işaret ettiğim ayrımcılık. İkincisi, eğitimde fırsat meselesi, eşitliği meselesi. Üçüncüsü, istihdam meselesi. Dördüncüsü, en temel meselelerden birisi olan barınma. Ve biz bunlara Roman Eylem Planı doğrultusunda çözüm geliştirmeye çalışırken gururla, iftiharla söylüyorum, bu alanda en büyük, en gerçekçi, en doyurucu adımları atan belediyemiz İzmir Büyükşehir Belediyesi'dir. İlçe belediyelerimiz de son derece önemli faaliyetlerde bulunuyorlar.